Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, mübarek Recep-i Şerif ayının on üçü, on dördü, on beşi. Hicri aylar, kameri aylarda bunu hep anlattım size. Recep-i Şerif'in de mübarek üç ayların ilkidir. on üç, on dört, on beşi olarak bilinen Eyyam-ı Bid denilir. Dat harfiledir aslında. Eyyam-ı Bid derler. Aydınlık günler manasına gelir. on üç, on dört, on beşinin oruçları vardır. Acaba fazileti nedir? Ayın konumu dolayısıyla Recep-i Şerif, gecelerin daha aydınlık olması dolayısıyla Recep-i Şerif'te o kameri, kamer derler, ay demektir. Ay tam böyle dolunay olur ya on üç, on dört, on beşi. Ayın on beşi. Ayın on dördü gibi derler ya, parlıyor. on üç, on dört, on beş bu işte. Şimdi mevzu bahis ay Recep-i Şerif olunca Peygamberimizin en çok oruç tuttuğu aydır Recep-i Şerif. Hiç değilse hani başında falan tutamadıysanız hocam on üç, on dört, on beşini ıskalamayın. Iskalamayın. Şimdi bakın bu Recep ayının on üçü, on dördü, on beşi oruçları, ibadetleri neler? O konu hakkında biraz size bilgi vereceğim. Sizden de ricam İnşallah Rahman e, sayfamıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sahih-i Buhari'de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Ayın en parlak olduğu hicri ayların on üç, on dört, on beşinci geceleri eyyam-ı bid, aydınlık günlerdir. Ay bu gecelerde tam olarak göründüğü için geceleri her zamankinden daha çok aydınlattığı için bu isim verilmiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatına baktığımızda mübarek her ayın bu günlerinde yani on üç, on dört, on beşinde oruç tutmayı Resulullah tavsiye etmiş. Ebu Davud'da, Tirmizi'de hadis-i şerif. Ve İbn-i Mace'de okudum. İbn-i Mace'de bir sahih hadisi şerif. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam o Eyyam-ı Bid dediğimiz kameri ayların on üç, on dört, on beşinde oruç tutmanın senenin tüm günlerini oruçlu geçirmek gibi olduğunu belirtmiştir.
Evet. Bu Eyyam-ı Bid denilen on üç, on dört, on beşini oruçlu tutmaya devam etmek senenin tamamını oruçlu geçirmiş gibi sevabı var. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam farz olan Ramazan orucundan başka nafile olarak Muharrem'de Aşura, Şaban ve Recep aylarında oruç tutmaya özen gösterir. Ama Ramazan-ı Şerif ayı dışında hiçbir ayı tamamen oruçla geçirmemiş. Allah Resulü'nün bir ayı tamamıyla oruçla geçirdiğine dair rivayetleri de ayın çoğu olarak anlamak daha isabetlidir. Mesela Peygamberimiz ayrıca Şevval ayının altı gününde kameri ayların e, eyyam günlerinde, eyyam-ı biz günlerinde on üç, on dört, on beş yani Zilhicce ayının dokuzuncu gününde oruç tutardı. Ancak muhtemelen halsizliğe ve sıkıntıya sebep olabileceği için Zilhicce'nin dokuzuncu günündeki orucunu Arafat'ta tutmamıştı. Arafat'ta o gün oruç tutmamıştı. Peki şimdi gelelim bu üç aylardaki oruç falan tutuyoruz. İşte Recep ayında, Şaban ayında falan. Ramazan zaten farz. Ama bu Recep-i Şerif ve Şaban-ı Şerif ayındaki orucun dindeki yeri nedir? Dinimizdeki konunun yeri nedir? Dinimiz nasıl bakar bu konuya? Nasıl ifade eder bize? Kardeşlerim, halk arasında üç aylar diye bilinen Recep, Şaban ve Ramazan ayları mübarek aylar. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Recep-i Şerif ayı girdiğinde Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır ya Rabbi diye dua edermiş. Ramazan-ı Şerif orucu zaten e, farz. Bakara suresi yüz seksen dört yüz seksen beş Rabbimiz Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da emretmiş. Yani sizlerden kim diyor e, Ramazan-ı Şerif ayına ulaşırsa o ayda oruç tutsun diye Rabbimiz Teala mesela Bismillahirrahmanirrahim. Eyyâmen ma'dudat femen kâne minkum meridan ev alâ sefer. Daha önceki ayette Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyame kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler diyor, sizden önceki oruç farz kılındığı gibi size de oruç farz kılınmıştır.
Eyyamen ma'dudat, sayılı günler. Femen kâne minkum meriden ev alâ sefer. Kim hasta veya yolcuysa fe'iddetun min eyyamin uhar. Tutamadığı güne kadar alellezî ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'amu miskin. Fakirlere diyor tutamadığı gün kadar fidye versin. Femen tatavva'a hayran fehuve hayran leh. Devamında Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an. yüz seksen beşinci ayet. Ramazan ayı ki o ayda Kur'an indi. Huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Allahu Teala'dan e, açıklayıcı, insanlara hidayet rehberi olan Kur'an indi. Femen şehide minkumuş şehra, kim o aya ulaşırsa sizden felyesumhu, o ayda oruç tutsun. Ve men kâne meridan ev alâ sefer fe'iddetun min eyyâmin uhar yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. Allah sizden diyor zorluğu istemez, Allah kolaylık verir size. Ramazan ayının ayrı tutuyorum, o farz çünkü. Ama Recep-i Şerif ve Şaban-ı Şerif kardeşler nafiledir. Allah Resulü çok oruç tutmuş. Recep ayında ve Şaban ayında diğer aylara göre daha çok oruç tutmuş. Ama Ramazan-ı Şerif dışında hiçbir ayın tamamını oruçlu geçirmediği hadisi şerif kaynaklarında yer almaktadır. Değerli kardeşler, herhangi bir aydan on üç, on dört, on beş dediğimiz eyyam-ı bid oruçlu geçirene Allahu Teala birinci gününde on bin sene, ikinci gününde yüz bin sene, üçüncü gününde ise üç yüz bin senelik ecir verir. Hadisi şerifinin olduğu bilinmekte. Hazreti Hafsa annemiz rivayet ediyor. Efendimiz diyor dört şeyi hemen hemen hiç terk etmedi diyebilirim. Bir, aşure orucu. İki, Zilhicce'nin ilk on gününün orucu. Üç, her ayın on üç, on dört, on beşi. Yani her ay dediğim Ocak, Şubat, Mart değil ha. Zil, e, Hicri aylardan. Muharrem, Safer, Rabiülevvel, Rabiülahir, Cemaziyelevvel, Cemaziyelahir. Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade, Zilhicce. Bu ayların on üç, on dört, on beş. Tamam. Allah Teala dua ve niyazlarımızı makbul eylesin. Değerli kardeşlerim, Allah'a emanet olun.